Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Reyting rekortmeni dizilerinin altından imzası olan Gülseren Budayıcıoğlu kötü haberi duyurdu. Yalı Çapkını, Kırmızı Oda, Camdaki Kız gibi dizilerin esin kaynağı olan Gülseren Budayıcıoğlu yaptığı paylaşımıyla sağlığı hakkında kötü haberi vererek sevenlerini üzdü. Sevgili arkadaşlarım, bugüne kadar tam yedi tane televizyon dizisine katkıda bulunmuşum. Ne mutlu bana ki sizler bu dizileri severek izlediniz. Şimdi kalbim teçleyince çalışma sürelerimi azaltmaya çalışıyorum. Ama ben kendimi tanıyorum. Çalışmadan duramam. Bakalım bu sezon hangi dizilerin altında imzam olacak arkadaşlar. Böyle bir açıklama geldi. Ben de anında sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.